Hepinize merhaba arkadaşlar. Bundan sonra işte canlı yayınlarımız olacak. Size gelmek isterseniz Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Oradan duyuruyoruz onları. Tabi hesaba girebilirsem ben ya da Sıraç orada duyurur yayının şeyini başladığını falan linki koyar böyle. Siz de oradan girebilirsiniz. Bugün olur mu bilmiyorum. Çok fazla kişi olmaz bugün. Neyse böyle işte. Şimdi birazdan yayın açacağım. Gelirseniz gelin. Bir de altta link var. Yani açıklamada link var. Açıklamadan da gelebilirsiniz. Bu videoyu yayınladıktan bir 5-10 dakika falan sonra yani çok erken izlerseniz bu videoyu 5-10 dakika bekleyip yayının linkine girebilirsiniz. Yayına yetişmeniz lazım çünkü yayına geç gelirseniz kötü olur. Erken gelirseniz daha da kötü olur. Yani tam ortalarda bir yerlerde gelin, anladınız mı? Neyse hadi gelirsiniz. Bye.